We will start with our manager Okan Buruk and after we will continue with our player İlkay Gündoğan.
Herkese Galatasaray basın toplantısına hoş geldiniz. İlk önce e, hocamız Okan Buruk'la başlayacağız.
Yes coach, what do you want to say about the game?
Ondan sonra da e, oyuncumuz İlkay Gündoğan'la devam edeceğiz.
Evet, e, son hafta, sekizinci hafta iki takım için de farklı hedefler var.
Yes, last week, eighth week for both teams, there are different goals.
E, tabii ki biz ilk başta kendi hedefimizi düşüneceğiz.
Of course, us uh, are we're gonna think of our own goals.
Burada bizim için e, ilk on altının içerisinde olma hedefi var.
For us, being in the top sixteen is the target, and for
E, bunun için de burada kazanıp ilk on altının içerisine girmek için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki çok önemli bir takıma karşı oynuyoruz. E, çok önemli bir teknik adama sahip, çok önemli oyunculara sahip. Çok güzel bir stat e, ve gerçekten e, son uzun yıllardır burada tabii ki e, İlkay'ın da çok büyük emek verdiği ve gerçekten hep kazanmaya odaklı ve başarıya odaklı bir takımla oynayacağız. Bize karşı da tabii ki e, kazanmak için son sekizin içerisinde yer bulabilmek için onlar için önemli mücadele. Son bir ay rakibimiz için iyi geçmediğini e, biliyoruz ama e, son kazandıkları maç onlar için tabii ki moral olacaktır. Özellikle belli bölgelerde eksikleri olduğunu düşünüyoruz. Biz de takım olarak baktığımızda e, son bölümde biraz daha kadro olarak toparlandık. Son maçta ufak tefek e, tabii ki sakatlıklarımız oldu. E, burada Yunus'un e, bugün antrenmana çıkmadı. Onun bir hastalığı vardı. Ufak tefek ağrıları da vardı. Barış'ı bugün antrenman bölümünde e, kullandık. E, onun dışında Torreira son maçta bir sakatlık geçirmişti. O da bugün bir bölümde yer aldı. Ee, onun dışında tabii ki bir iki tane sakatlığımız var. Singo'yu ilk defa kadroya aldık. Baktığımızda genel olarak yani daha toparlandığımız, e, kadro genişliğine biraz ulaştığımız ve özellikle bu maçları çok iyi oynayan bir kadroya sahibiz. Hedefimiz dediğim gibi e, burada e, kazanabilmek.
Evet İlkay, sen neler söylemek istersin maçla alakalı?
Benim için tabii ki çok özel bir maç. E, duygusal, e, biraz daha tuhaf olacağını düşündüğüm bir maç olacak. E, eski takım arkadaşlarıma karşı e, bir teknik direktör e, beraber e, çok anı topladığımız e, bir teknik direktör. E, çok da e, samimi olduğum bir teknik direktör. E, bu statta e, oynamak, tekrar oynamak e, bu kadar sene sonra, bu kadar başarı sonra e, benim için gerçekten çok özel olacak. E, dört gözle bekliyorum. E, umarım ki iyi bir performansla, iyi bir skorla İstanbul'a döneriz.
Evet, sorularınızla devam edebiliriz. Buyurun.
Hocam iyi akşamlar. T R T Spor'dan Ufuk Geçkin. İlk maçta beş gol yiyen bir Galatasaray. Sonrasında oynanan altı karşılaşmada dört gol yiyen bir Galatasaray. İlk maçtan sonra değişen ne oldu hocam? O ilk maçı yol kazası mı diyoruz? Sonrasında neler değişti savunma anlayışıyla?
Aslında direkt savunma anlayışıyla e, ifade edebileceğimiz bir maç değil, şanssız bir maçtı bizim için. Yani belki dört golü biz hazırladık, bireysel hataların olduğu. E, aslında belki oynadığımız maçlar içerisinde ilk yarılara baktığımızda Monaco maçını ilk yarısında sayabilirim. İki tane kazanmaya çok yakın olduğumuz, çok üstün oynadığımız e, maçtı. Ama bazen bu tür sonuçlar olabiliyor. Yani burada oyun ve oyun kalitesi olarak savunma anlamında e, hatalar, yanlışlardan çok e, dediğim gibi özellikle son maçlar tabii ki daha e, bir arada oynuyoruz. Beraber savunma yapıyoruz. E, özellikle Şampiyonlar Ligi maçı e, oyuncularımızın konsantrasyonu, oyuna odaklanmaları çok daha e, yüksek şekilde oluyor. E, bu da tabii ki böyle de olmak zorunda. Yani özellikle burada her hata çok çabuk rakip tarafından değerlendirilebiliyor. Sizin söylediğiniz gibi ilk maçta yaşadığımız gibi ama artık daha dikkatliyiz, daha tecrübeliyiz. Ee, yarın da bu savunma, beraber savunma yapabilmeyi, yani katı savunma değil ama e, Galatasaray her zaman e, tabii ki rakibe e, topu vermemeye çalışan bir takımdır. E, bunu da yarın yine deneyeceğiz.
Evet, başka <coughs> sorusu olan Çiğdem Hanım.
İyi akşamlar hocam. Başarılar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
İngiliz takımlarına karşı olan performansınız sizin ve aslında Galatasaray'ın prestijini herkese gösterdi. Pep, Pep Guardiola'ya karşı bir meydan okuma karşılaşması olan yarınki karşılaşmada sahaya çıkarken işte biz buyuz dedirtecek şey ne olacak? Teşekkür ederim.
Şöyle yani biz e, iyi bir takım olursak e, tabii ki bu meydan okumayı e, rakibimize karşı hep beraber e, yapabiliriz. İyi bir takım beraber hareket edersek, bu beraber hareket etme çok önemli. Özellikle burada rakibimizin son bir ayda e, kaybettiği maçlara da baktığımızda yine beraber hareket eden ama e, Manchester City'nin yaptığı hataları iyi değerlendiren takımlar e, Manchester City'ye karşı başarılı oldu. E, belki zemin olarak iyi bir zemin olmasa da, maç atmosferi iyi bir atmosfer olmasa Bodo Glimt maçında da e, aşağı yukarı bunu gördük. E, rakibin e, hataları doğru bir şekilde değerlendiğinde e, Manchester City'nin e, özellikle savunma anlamında çok zorlandığını gördük. Burada da tabii ki e, bizim için yani topun bizde olduğu bölüm e, bu çok önemli. Top rakipteyken tabii ki beraber savunma yapmamız gerekiyor ama top bizdeyken de o doğru tercihleri yaparsak dediğim gibi yani burada rakibimize karşı deplasmanda bir meydan okuma gerçekleştirebiliriz.
Evet, başka soru? Sorusu olan var mı? Emrah Bey.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Sorum İlkay'a. İlkay, e, Pep e, öğlen basın toplantısında e, Galatasaray'la alakalı bir çırpıda yedi sekiz futbolcuyu bütün özellikleriyle saydı. E, çok iyi analiz yapmıştır. Sen de e, eski beraber çalıştığın Pep'i çok iyi tanıyorsun. E, size karşı nasıl bir e, oyun planıyla çıkacağını düşünüyorsunuz ve e, özellikle hem Okan Hoca'ya hem e, takım arkadaşlarına neler söyledin e, Manchester City ve Pep'le alakalı?
City ile ve Pep'le alakalı aslında fazla söyleyecek şey yok. Her, herkes biliyor zaten. City'nin oynadığı futbolunu biliyor. City'nin maçlarını izliyor. Pep'in nasıl bir hoca olduğunu biliyor. Onun için benim aslında o kadar çok fazla bir şey dememe gerekmiyor. Ben de çok iyi tanıyorum tabii ki. Taktikleri de az ufak bilirim yani. Ama sonuçta bireysel kalitesi çok yüksek olan bir futbol takımı. Pep'in de her detayı önemseyen, oyunda hep kontrol, kontrol isteyen bir hoca olduğu için bizi tabii ki zor bir karşılaşma bekleyecek. Ama seviye Şampiyonlar Ligi sonuçta. Şampiyon, Şampiyonlar Ligi'nde her maç zordur. Hele burada City'ye gelmek, bu statta City'ye karşı kazanmak çok zor. Ama biz kendimize güveniyoruz, inanıyoruz. İyi de, iyi de hazırlandık. Dediğim gibi, önceden dediğim gibi umarım ki iyi bir performans sergileyip buradan iyi bir skorla döneriz evimize.
Başka soru?
Hocam, e, şu anki puan durumuna baktığımızda e, on altıncı olursanız, e, ilk on altıda yer alırsanız karşılaşacağınız takımlarla, işte on altıdan yirmi dörde kadar olursanız karşılaşacağınız takımlara baktığımızda özellikle e, Inter, Juventus, Dortmund gibi takımlar var. E, sizin e, bir tercihiniz olur mu? Şimdi güçlü takımlarla karşılaşmayı mı istersiniz yoksa e, daha dişinize göre takımlar mı? Çünkü Galatasaray e, sizin yönetiminizde çok büyük takımlara karşı gerçekten başa baş mücadele eden performanslar sergiledi.
Bu seviyede ben e, çok büyük takımlar arasında farklar görmüyorum. Tabii ki artılar, eksiler o dönem e, takımların formu çok önemli bence. E, tabii biz de bunu yaşadık. Mesela City de bunu yaşıyor. E, sakatlıklar ne, eksikleriniz ne, bir sonraki tura hangi oyuncuları ekleyebiliyorsunuz? Bu da çok önemli. O yüzden e, bunu gördüğümüzde, bunu e, baktığımızda bence yani rakip seçmek diye bir şeyimiz yok ama e, karşımıza kim çıkarsa çıksın, dediğim gibi ilk hedefimiz e, ilk on altının içerisine girmek ama diğer ihtimalde de karşımıza kim çıkarsa çıksın en iyi şekilde oynayabilecek, baş edebilecek güçteyiz. E, dediğim gibi takımların form durumları da bu dönemde çok önemli oluyor. Birinci maç, ikinci maç tabii ki o avantajlara doğru bir şey kullanmak e, önemli olacak ama e, dediğim gibi orada e, takım seçemezsiniz. Herkes çok iyi olduğu için zaten ilk yirmi dördün içinde olacak.
Yes, please. Microphone to the cameraman.
Um, a question for İlkay, please. Um, İlkay, can I just ask, um, you, are you still following City closely, and what, what are you what are you thinking of their, their performances this season?
İlkay'a sormak istiyorum ben sorumu. Hala City'yi yakınca takip ediyor musun?
Do you think they can still overhaul Arsenal and, and win the Premier League this year?
Performansları ile ilgili ne düşünüyorsun? Bu sezon Arsenal'e karşı da başarı sağlayıp Premier Ligi kazanabilirler mi?
Of course, I'm following. Uh, I'm still, I'm still a fan of this football club, of this team, of this manager, um, and um, I try to watch as many games as possible.
Tabii e, takip ediyorum hala. Hala bir taraftarıyım bu e, kulübün, bu hocanın, bu oyuncuların. Olabildiğince çok maçlarını izlemeye çalışıyorum.
Um, I mean, um, even if we wouldn't play them, you know, um, it, it wouldn't change anything uh, to me.
Onlara karşı oynamıyor olsaydık bile fark etmezdi yani.
Still, I have uh, very close people um, to my heart here.
Ben çok yakın ilişkilere sahibim.
So uh, obviously, I wish them wish them nothing but the best.
E, kalbimden yakın hissettiğim insanlar var burada ve onlar için de e, iyi şeyler olmasını isterim tabii ki de.
Um, and I still believe that they, they are able to beat, beat Arsenal. I think they uh, you know closed the gap down last weekend.
Ve bence Arsenal'i de yenebilecek seviyeler. E, o farkı e, azaltacaklar ve biliyoruz ki City momentum kazandıktan sonra
Um, and we all know that once uh, this City team, you know, gets momentum, I think uh, they're able to go on a on a long run, you know, uh, of, of being unbeaten.
çok uzun bir e, yolculuğu bir anda e, seriye bağlayabiliyorlar.
And um, I believe in them. I believe in that coach and that manager and uh, the team.
Hocayı da çok iyi tanıyorum, takımı da çok iyi tanıyorum ve onlara dediğim gibi yani sadece iyi dileklerim var.
And uh, I wish them, as I said before, nothing but the best.
You've seen the very best of Erling Haaland in recent years.
Erling Haaland'ın da en iyi e, halini gördün son yıllarda.
He's just had a few quiet weeks uh, now. What, what are you expecting from, from him?
Birkaç sessiz hafta geçirdi. Ondan ne bekliyorsun peki?
Never to under, underestimate him.
Onu kesinlikle e, küçük görmemek lazım hiçbir anda.
<laughs> I mean, he's not uh, without a reason one of the one of the best strikers in the world.
Dünyanın en iyi santraforlarından bir tanesi olmasının altında yatan bir sebep var.
Um, so um, he's a goal machine, you know, and uh, we all know uh, that he has everything, you know, to um, to score uh, as many goals as he wants, you know, in a football game in a whole season.
E, Gol makinesi ve gol atmak için de her şeye sahip ve, ve istediği kadar gol atabilir bir sezon boyunca ve neredeyse imkansız onu kontrol etmek doksan dakika boyunca.
So uh, it's almost uh, impossible, you know, to, to control him throughout uh, ninety minutes in a game. Um, but uh, again, for us tomorrow, it's important to defend him, uh, not just him, but uh, obviously he will be a main target, you know, uh, to defend him as a team uh, collectively, and uh, try to avoid to get him in, in, in situations where he can score.
Ama dediğim gibi yani bizim için yarın ona karşı savunma yapmak sadece ona karşı değil ama o da e, tabii ki de ana hedeflerimizden bir tanesi olacak. Takım olarak e, savunmak birlikte ve onu e, şans yaratabileceği pozisyonlara e, sokturmamaya çalışacağız.
And uh, that will be one of the secrets, you know, to, to get something out of the game tomorrow evening.
E, takım olarak yani yarın amaçlarımızdan biri olacak bu tabii ki.
So
Hocam başarılar dilerim. İlkay başarılar dilerim.
Wishing you success.
İlkay'a sormak istiyorum. İlkay, e, biz buraya geldiğimizden beri her yerde senin izlerin var.
İlkay, question for you. Since we came here, we can see that uh, there are many marks that you have left.
Hatta şu anda arkasında mesela kaldırdığın bir kupa var.
We see that you are
Ben
Nasıl bir
raising a
göremem.
<laughs> burada ya. Ee, ve şunu da sormak istiyorum.
Sütunun arkasında.
Ee, gerçekten e, yarın çok özel bir gün olacak senin için de. Ee, ve kendi ve böyle top olduğun zamanların en güzel zamanlarını geçirdiğin yer. Ama bir anlamda da formasını giymek için elinden bütün fedakarlığı yaptığın bir yere geldin. Senin yarınki hissiyatın ne? Bir de e, arkadaşlarınla konuştun mu? Hem atmosfer hem de e, oyuncular hakkında bilgiler verdin mi? Bunu merak ediyorum.
Ya şu ana kadar herkes biliyor galiba Galatasaray'ın yeri benim kalbimde bambaşka bir yerde. Ee, çocukluğumdan beri yani e, bu futbol takımını takip ediyordum. Hatta hocamı izliyordum, yani hayranla izliyordum e, onların takımını. Ee, onun için yani e, Galatasaray'a olan sevgim e, bambaşka ve burada olmaktan e, çok gururluyum. E, bu futbol kulübüyle e, Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir önemli takıma karşı oynamak çok gurur verici. E, yani fazla söylenecek şey yok aslında. E, bunu seve seve yapmak istiyorum. Seve seve futbol oynamak istiyorum. E, İnşallah da takım arkadaşlarımla beraber yarın çok güzel mücadele edeceğiz. Ee, bu futbol kulübü, bu takım için, bu taraftar, bu camia için elimizden gelen her şeyi yap- yapıp e, inşallah dediğim gibi iyi bir skorla e, turu atlayacağız. Ondan sonra da e, bakalım hayırlısı nereye kadar e, yolumuz gidecek ama e, emin olun ki e, elimizden gelen her şeyi yapıp e, her maça e, kazanmak için çıkacağız.